Gir bakayım içeriye. <laughs> Pis suçlu. Buradan kaçamayacaksın asla. <laughs>
Allah'ım ya Rabbim ya. Bin yıllık ceza verdi bana. Arkadaşlar bu patates burun <laughs> beni buraya hapsetti. Ne yapacağımı bilmiyorum. <laughs> Neyse, buradan kaçmanın bir yolunu buluruz biliyorsunuz. Her zamanki gibi. Bu patates burunlu nerede? Patates burunlu hı, gardiyan beni buraya hapsetti. Aha, açtım mı lan? Ne diyor? Uyarı. Aşağıda ne? Polis bilmem nesi istila edilmiş. Bu ne demek oğlum? Hiçbir şey anlamadım. Abicim şurada bir yol var. Arkadaşlar hapishanenin etrafından kaçmaya çalışacağım ama kaçamıyorum. Bu arada dostlara hemen şöyle güzel bir beğeni atarsanız çok mutlu mesut olurum. Haydi bakın, like butonu patlatalım arkadaşlar. Evet, yerde asitler var. Bizim bu korkunç hapishaneden kaçmanın bir yolunu bulmamız gerekiyor. Evet bak burada da şeyler var he. Tamam. Bir dakika, oyunun müziğine bir bakalım mı hemen? He, bir tane açalım dur. Hiçbir şey duyamıyoruz ki arkadaşlar. Ne diyor? Başlatmak için üç harfi çevirme. üç valfi çevir diyor. Tamam, birini çevirdim. Bir vana buradaydı. İkinci şurada galiba. Arkadaşlar bu ne ya? Yine değişik bir vana operasyonu. Bunu da çevirelim. Bir tane kaldı. O nerede acaba? Şöyle bakıyorum üstte. Alta. Ha şuradaymış. Çocuğun orada. Burası biraz sıkıntılı. Burası biraz sıkıntılı. Hadi bakalım çevir. Şimdi nereden açıldı? Oha! Yerdeki bütün sular çekildi arkadaşlar. Sanırım alttan gidebiliriz artık. Su değil de asit bunlar, asit. Baksanıza balıklar falan düşmüş. Yalan olmuşlar. İskeletorları çıkmış. Neyse şuradan çıkalım hızlıca. E buradan nereye? Ha, aşağıdaki kapıyı açmışım. Gizlenmiş butonu bul. Oğlum gizlenmiş buton nerede olur? Aa bir dakika, şunun içinde mi acaba? Şunun altındaymış. Bak bulduk. Tamam hemen girelim arkadaşlar. Çok güzel oyun. Ay patates burun orada. Ne diyor? Ocak dolabı. Burası açılmıyor. Bu dolabın şeyini bulmam lazım. Abi gördü lan beni. Gördü, geliyor şimdi. Geliyor patates burunlu geliyor. Benim buradan kaçmam lazım. Aa, anahtar. Abi geliyor. Geliyor. Kaç. Yukarı kaç. Anahtarı aldık da yukarıda ne var acaba? Oğlum yerde böcekler var. Oy, Huggy Wuggy var içeride. Bir dakika lan, bu ne? Huggy Wuggy'yi de hapsetmiş. Vay canına. Başka kim var? Burada hiç kimse yok. Biz en iyisi şuradan kapıdan kaçalım arkadaşlar. Ocağın dolabı neyse. Oğlum bir dakika, exit exit çık. Yakalayacak adam beni şimdi. Hemen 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 buradan giriyoruz şimdi buradan. Bir dakika, burada bir daha mı polis var? Ben buradan geldim zaten. Bir dakika. Ben buradan geldim. Nereye gidiyorum? Buraya giriyorum. Tamam, buradan giriyorum. Buradan nereye? Oy, aşağı mı? Güzel. Oo, oynayan küpler. Çok severim arkadaşlar. Oynayan küpleri, şurada bir şey gördüm. Gidip onu almam lazım.
He, mantıklı. Tamam. Tamam. Şuradan buraya. Gidelim hemen o şeyi alalım. E, galiba kelepçe buldum arkadaşlar. Kelepçe, evet. Kelepçeyi hemen alıyorum. Bu kelepçe ne işe yarıyor bilmiyorum. Altın kelepçe. Herhalde hapisten kaçtıktan sonra hayatımızı idame ettirmek için bir e, gelir kapısı mı olacak bize? Öyle bir şey olacak gibi duruyor arkadaşlar. Oh. Aç. Aç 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 havalandırmayı. Hemen şuradan kaykılalım. Aman yarabbi, geliyorum. Oh, checkpoint'i de aldım. Aa, lavlar var. Oğlum bu hapishanelerin altında böyle lavları çok mu arıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ya? Evet, lava basmayalım arkadaşlar. Lava basarsak ayvayı yeriz. Ayvayı yememek için de ne yapıyoruz? Devam et. Oy, devam ediyoruz da bu ne lan? Havada alev parçacıkları uçuyor. Bu ateş böceği gibi. Evet, neyse. Burayı devam ettirelim. Geç. Ah! Aga be, aga be, nasıl yandım be? Nasıl yanırsın? Evet, şöyle bir bakıyorum. Buradan da geçiyorum. Buradan da geçtim. Güzel. Mükemmel ötesinden de öte bir. Ops. Oğlum bunlar oynuyormuş. Hiç haberim yok. Hiç kimse söylemedi. Bize böyle bir bilgi gelmedi bunların oynadığına dair ama neyse geçelim biz. Aha. Gideyim, artistlik yapmaya gerek yok aslında. Şunu almasam da olur da alacağım arkadaşlar. Oyun ödül veriyor malumunuz. Evet şöyle. Buradan da böyle. Bu neymiş? Topa mı gireceğiz? Allah'ım. Of. Of. Oğlum çok güzel ateşledi. Bu, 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 bunu bir yerden tanıyorum ben ama nereden çıkartamadım bir türlü. E burada ne yapacağız? Bu kardeşle mi muhatap olacağız? O ne oluyor lan? Oğlum geçmeme izin vermiyor. Vuruyor bu bana. Psikopat mısın kardeş? Canım manım gitti. Bayağı da canım gitti. Ha, demek ki bunu atlayacağım. Mahkum var arkadaşlar. Burada mahkumlar var. Aman yarabbim, dur mahkum kardeş. Mahkumu atladım arkadaşlar. Oo, basketbol topu atan bir tane e, donu mono beli be, karnı göbeği açık bir mahkum da bana top fırlatıyor. Deli misin kardeşim? Git ya. Hepimiz kaçmanın derdindeyiz. Ah. Bak ona bakacağım diye. Hemen düğmeye basalım. Bu düğme açtı mı lazerleri? Güzel. Hemen buradan porsuk gibi kaçacağım. Hemen kaytırık kuyturuk yerleri alıp alıp geçeceğiz arkadaşlar. Burada ne var? Aa, patates burunlu orada. Şimdi Allah cezanı versin. Ay düşüyorum. Aman Allah'ım. Aa, demek hapishanemden kaçabileceğini düşündün. Ha ha. Sen şimdi göreceksin. Buradaki diğer canavarların yanına atacağım seni. Abi atma, kurban olayım. Beş tane şey topla diyor. Şşt, pişt,
Çocuk sana yardım edeyim mi? Masaları temizle, seni buradan çıkartayım.
Tamam o zaman temizlerim ablacığım. Aslanım benim. Ablam benim. Aslanım nedir ya? Ablaya hemen yardım ediyoruz arkadaşlar. Mahkumlar ortalığın içine mahvetmiş. Görüyorsunuz ki. Oğlum bu bu patates burun peşinde ama. Çabuk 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 çabuk. Abi şu şeye bas da kay bari be.
Abi alamadım ki, kurban olduğum. Dur bir dakika, sakin. Evet, bu gardiyan peşimi bırakmıyor. Nasıl olacak bilmiyorum. Aldım. Aha, kapıyı açtı. Abla Allah razı olsun senden. Çok teşekkür ederim. Çok makbule geçti. Geliyor lan bu hala. Oğlum bu hala peşimde. Şuraya bırak. Tamam, şuraya bırak. Üstüne çık. Tamam, gelmiyor herhalde. Kurtuldun mu? Ha, şuraya koyacağım arkadaşlar. Şuraya bırakacağız. Acaba şuradan içeriye girebiliyor muyuz? Düğme neymiş? Yok, atlamak istemiyorum kardeşim. Aha. Abi şurayı açıp tırmanmam lazım da nasıl tırmanacağım? He, bir tane daha koyacağız, dur. Şuraya koyduk. Ee, bir dakika. Ha şöyle, ah ah ah. Bırak kardeş. Oy, arkamdan kız gelince korktum bir an arkadaşlar. Neyse, şimdi havalandırma deliğine girdiğimize göre havalandırmayı takip edelim. Oy, nasıl bir yere geldim ben. Oğlum burada oyuncaklar var. Çok değişik yerler. Oy, kellem gidiyordu az kalsın. Evet, ay, ay dedeler görmüş olduğunuz gibi buradalar. Çevriliyor mu? Aha, bir şey daha buldum. Tamam, bir tane daha buldum. Kelepçe. Hemen şuradan yukarıya çıkalım. Bastım abi buna. Ha, tekrar dışarıya çıktık arkadaşlar. Şu bana top fırlatan mahkumun olduğu yerdeyiz. Basketbol sahasındayız. Şimdi buraları bir geçelim. Bayağı bir dolandık yahu. Ama bir türlü oyunu bitiremiyorum. Görüyor musunuz? Ha, burada bir şey var. Kapının arkasında ne var? Bunu ne yapacağım? Kutuyu kaldır diyor. Nereye koyacağım oğlum bu kutuyu? Şöyle lazerleri mi keseceğiz acaba? Yo. Ha, kutunun içine girdim. Lazerlerden geçebiliyorum. Ha, çok iyi. Şuradan da gidiş var. Buradan da gidiş var. Nereden gideceğim? Abi bir dakika. E peki öteki taraftan da gidebilirdim. Alıp alıp ha, alayım, öteki tarafa geçeyim, dur. Bir dakika, öbür tarafta kesin bir şey var burada. Arkadaşlar iki tane yer var. Ha yo, ben buradan geldim, tamam. Oğlum ben bir saattir niye dolandım o zaman? Ha tamam tamam, doğru yerdeyiz, tamam. Güzel arkadaşlar. E, kutudan çıkamıyorum. Peki kutudan çıkmasam çarpsa ölüyormuşuz. Evet. Çarpsa ölüyormuşuz. Evet arkadaşlar, burası biraz kazığa benziyor. Abicim çok kazık ya. Dur. Abi nasıl geçeceğim ben orayı? Aa, şuradan geçeyim, dur. Dur bir dakika. Yanaştım iyice. Tamam. Yanaş. Şimdi. Evet, biraz yanlış mı yaptık acaba? Neyse, şu kurabiyelerin üstüne basıp şu kızın ensesine gidip şey alalım. Orada bir kelepçe daha var arkadaşlar. Abi ölme ya. Öf. Şuradan tırman. Aman. <clears throat> Bir dakika. Şimdi gidip o kelepçeyi almam lazım. Neyse, yapacak bir şey yok. Şuradan bir daha geçeceğiz arkadaşlar. Abicim olmuyor ki. Aa bir dakika ya. Niye geçemiyorum ben burayı?
Abi oradan geçmeme izin vermiyor. Demek ki arkadaşlar ne yapacağız? O kelepçeyi almak için şöyle bir taktik. Az evvel nasıl geçtiysem aynısını şuradan geçeceğim. Allah Allah, ben onu alacağım arkadaşlar. Çok sinirlendim şu anda. Bir daha deneyeceğim. Bu sefer de alamazsam artık yapacak bir şey yok. Ah tamam. Oh be. Oh. Evet merhaba. Bu kızın daha önce sanki şeyini oynamıştım. Bir oyunu vardı değil mi? Neyse ölebiliriz burada. Artık aldığımıza göre. He. Boşuna öldük. Buradan da şöyle mi gideceğiz? Nereye? Yukarı yine mi havalandırma ya? Girelim havalandırmalara. Evet, havalandırma ömrümü yedi arkadaşlar. Bir yandan rüzgar itekliyor beni. Neredeyse oyunun sonuna gelmişiz ha. Bu arada baya baya oyunun sonuna gelmişiz arkadaşlar. Ne diyor? Makası al. Ne yazıyor yerde? Senin için bir hediye. Hadi bir gün daha oynayalım sevgilim. Evet, ilginç. Evet, enteresan şeyler olmuş burada. Ne yaşamış hiçbir fikrim yok. Şu kurdeleyi açalım. Ha, hatırladım burayı. Oha! Ne oluyor? Çok karizmatik bir giriş yaptı. Farkında mısınız arkadaşlar? Hapisten kaçabileceğini mi sandın? Karpuz kafa! Hücrene dönme zamanı geldi. Allah! Arkadaşlar. Arkadaşlar. Tamam, bölüm sonuna gelmişiz. Şimdi bunun işini bitireceğiz. Kaç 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 kaç. Vur vur vur. Abi kelepçelerle beni etkisiz hale getirmeye çalışıyor. Seni patates burunlu gardiyan. Evet, patates burunlu gardiyanı devireceğim arkadaşlar. Az kaldı. Bitiyor işi. Oh be. Hayır olamaz. Olur olur, üzülme. Böyle şeyleri çok yaşadık. Ne, tüm mahkumları serbest bırak. Bıraksam mı acaba? Kafam karıştı. Aha. Vallahi arkadaşlar bir çılgınlık yaptık. Oo, Huggy Wuggy'yi serbest bıraktım. Huggy Wuggy değil de bunun adı başka bir şeydi, hatırlayamadım şu anda. Başka kim var? Ne oldu? Ne oldu, bir dakika. Ben nereye düştüm? Ulaşılan noktayı kontrol et. Aa bir dakika. Daha kaçamamışım oğlum hapisten. Ay gittik, neye tıkladık gene ya. Şuraya tıklayalım. Geliyor. Geliyor. Kral geliyor arkadaşlar. İşte budur abi. James Bond gibi adamım ya. James Bond gibi hapishaneden kaçışımı gerçekleştirdim. Aha. Hala bitmemiş ki. E buradan nereye? Oğlum hapishaneye geri mi giriyoruz? Abi olmasın ne olur. Ha yok, giriş yok canım. Kurtulmuşuz işte. Daha ne? Daha ne olsun değil mi? Buradan nereye? Buradan buraya. Buradan buraya. Artık gemiye binip kaçma zamanı geldi. Elveda Albatros Adası hapishanesi. <laughs> Baba kaçar. Haydi bana eyvallah. Oh be. Oh be. Yırttık arkadaşlar. Görüyor musunuz? Gemiye bindim. Uzaklaştım. Ve oyunun sonuna geldik dostlarım.
Oh! Ne oldu? Allah cezanı <laughs> versin ya. Tam oyunun sonuna geldim dedim. Abi böyle bir şabalaklık yapılır mı ya? Böyle bir şabalaklık yapılmaz ya. Vallahi billahi yapılmaz arkadaşlar. Neyse geri geleyim. Bin şu gemiye ya. Tüh. Bir de böyle şapşiklikler yapmayacağım. Neyse. Sonuç itibariyle oyunu bitirdik dostlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.